Merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. yüz yirmi notta biyoloji dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Proteinin düzgün bir biçimde katlanmasını sağlayan yapı şaperonlardır. Filogenetik sınıflandırma yapılırken vücut simetrisi, embriyonik tabaka sayısı ve çeşidi, homolog organ sayısı ölçüt olarak kullanılır. Aynı tür olması için çiftleştiğinde verimli döl elde etmek gerekiyor. üç kuşak boyunca gen alışverişinde bulunabilmeleri lazım. Glikoliz, Krebs, N A D indirgenir, E T S'de yükseltgenir. Oksijenli solunum sırasında elektronlar glikoliz, N A D H, E T S, oksijen şeklinde bir yol izler. Siyanobakteri ve mitokondride substrat düzeyde fosforilasyon yapma, yapma, N A D ve F A D koenzimlerini redükleyebilme, sentez reaksiyonları gerçekleştirebilme ortaktır. Fakültatif, duruma göre oksijenli, oksijensiz solunum yapar demek. N A D P molekülünün indir-, indirgenmesi devirsiz fotofosforilasyonla gerçekleşir. Elektron taşıma zincirinin protein almayan tek üyesi ubik-, ubikinondur. Biraz adı değişik, <laughs> söyleyemedim, kusura bakmayın. Karaciğerde glikojen sentezinde görev alır. Steroid sentezinde görev alır. İlaç ve zehirlerin etkisiz hale getirilmesini sağlar. Granülsüz endoplazmik retikuluma aittir bu özellikler. Cıvık mantarlar protist alemi, heterotrof beslenme, hücrelerinde glikojen depolama, belirli bir şekle sahip olma özellikleri vardır. Gerçek mantarlarda ise mantarlar alemine aittir. Heterotrof beslenme, hücrelerinde glikojen de-, depolama, hücre çeperine sahip olma özelliğindedir. İnsan hücresinde maltoz sindirimi, glikoz sindirimi meydana gelmez. Arkadaşlar ikinci bölümümüz de burada bitti. Üçüncü bölümümüzde görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.